İyi günler çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte Furylevel Z1'i inceliyoruz.
Bu arada incelemeye geçmeden önce belirtelim. Ürünlerin altında şeffaf skatezlerimiz bulunuyor. Şeffaf skatezlerimiz derken şeffaf skatez bandı bulunuyor. Bunları da sökmeyi unutmayın dostlar. Aynısı 3 için de geçerli. Videoyu başlamadan bunu belirteyim.
Evet, Furylevel Z1'in kutusu bu şekilde. Altında Z1, yanda özellikleri bulunuyor ve şurada bir logomuz ve Furylevel'ın logosu. Açtığımız zaman burada bizi minik Z1 logoları karşılıyor. Anam bu da ne? Bir Furylevel emojisi. İçinden çeşitli belgelerimiz çıkıyor. Şöyle gösterelim. Tabii bunları geçiyorum. Tabii siz bunları geçmeyin. Bunlar size lazım olacak. Şimdi şöyle gösterelim. Şöyle bir uzatıcımız çıkıyor. Uzatıcıyı da şöyle sizler için yakından alacağım. Ve bu uzatıcımız. Uzatıcımızın bir ucu Type A, bir ucu Type-C ve masaya koyduğum zaman kaydırmaması için bir pad bulunuyor. Uzatıcımız bu şekilde. Ve içinden bir adet 1.8 metrelik, şöyle ucunda gösterelim. Kenetlemeli bir Type-C kablomuz çıkıyor. 1.8 metre uzunluğumuz iyi fakat plastik olması birazcık can sıkıcı. Bu da eksi özelliklerinden birisi. Bana göre parakord olabilirdi. Ama şöyle plastiğine baktığım zaman ince bir plastikten üretilmiş. O yüzden çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama parakord olsaymış güzel olurmuş. Ve sizler için şöyle hızlıca hemen geçelim. Netledi mi? Netledi. Evet, özelliklerimizi bu şekilde. Hemen şöyle arkasına geçelim. Ve bu belgeyi kaybetmemenizi öneririm. Çünkü bu belge ilerleyen dönemlerde size lazım olabilir. Hop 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 dur bakalım. Kanala abone oldun mu? Oldun mu doğruyu söyle. Bak her şey ücretsiz. Sadece abone ol butonuna basıyorsun. Benim için bu kadar yeterli. Ha, yorum mu yapmak istiyorsun? Yapabilirsin. Sıkıntı yok dostum. Görüşürüz. Bay bay.
Evet dostlar, ürünün kutusu bu şekilde geliyor. Buradaki yazıya da dikkat edelim. Böyle buraya da kırılabilir ibaresini yapıştırılmış. Şöyle açalım güzelce. Tabi burayı açabilirsek güzel olacak. Kutuyu açıyoruz ve açtığımız zaman garip bir kutu. Bizi güzel bir jelibon karşılıyor. Bu jelibon en sevdiğim jelibon arkadaşlar bu arada. Faruk abi sağ olsun. Burada bir şöyle belgemiz çıkıyor. Şöyle size de göstereyim. Siz de okursunuz. Ben bunları da sonra size okurum şöyle. Her tarafın gözüktüğünü düşünüyorum. Kutumuza geçelim. Kutumuz bu şekilde. Hatta şöyle altını falan da sizlere göstereyim. Bilgilerimiz yer alıyor. Arka tarafımız böyle. Ürünü açarken şöyle bir açıyorum. Şurada küçük Z1 yazıları beni karşılıyor. Şöyle göstereyim. Ardından ürün bizi karşılıyor demek isterdim ki burada bir kullanıcı kılavuzumuz çıkıyor. Bunu atmayın. Bir uzatıcımız, kablomuz ve ürünün kendisi çıkıyor. Şöyle sizlere de gösterelim ürünümüzü. Şöyle güzel bir şekilde gözüktüğünü düşünüyorum. Sonra bir adet kablomuz ve uzatıcımız çıkıyor. Kutu güzel bir şekilde yapılmış. Ve burada gene ürün zarar görmesin diye süngerli bir kutu kullanılmış.
Evet dostlar, zaten kutusunu açmıştık. Şöyle sizlere de yine gösterelim de. Şöyle açtığımız zaman şunları okumayı unutmayacağız zaten. Bunları o kadar söyledik. Mouse'umuz çıkıyor. Mouse'u zaten şöyle sizlere de yakın çekim alayım. Şöyle logoyu da netlerse. Ha. Logo sadece burada var arkadaşlar. Onu da belirtmek lazım. Şunu da şöyle göstereyim de. Buradaki İngilizce 3395 SE yok. Yani 3395 SE kullanılmadı yazıyor arkadaşlar. Bunun içinde düz 3395 sensör var. 1.8 metrelik kablomuz var. Ürün eleştirmeyi buradan başlayalım. Plastik bir kablo kullanıldı. Parakort olabilirdi ama şöyle bir muhabbet var. Eğer siz buna parakord eklerseniz veya herhangi grip tape, diskadez eklerseniz bunların hepsi bir ücrete tabi oluyor. Ve dolayısıyla bu fiyata gelmeyecekti. Ama kablosu o kadar da kötü değil. Neden diyecek olursanız da kablosu ince bir plastik kullanılmış. Bazı mouse'larda kablo aşırı kalın olduğu için esneme payına bile sahip olmuyor. En azından bunun bir esneme payı var. Kablodan başlayacak olursak şöyle göstereyim. Bu kenetlenmeli bir kablo arkadaşlar. Bu mouse'a kenetlendiği zaman buradan çıkarması çok zor oluyor.
Aynı şekilde alıcı için de geçerli. Şimdi alıcıyı taktığımız uzatıcı adaptörümüz var burada. Şu alıcıyı da alıcı adaptörünü gösterelim. Şurada bir logomuz var. Logitech G Pro'nun alıcısında burada bir şey yok arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim zaten. İnce bir tabaka var. Bu ince tabaka mesela diyelim bu masanız. Burada kayması engelliyor bakın. Ne kadar itersem iteyim bastırıp zor kayıyor. Çünkü bu masayı tutuyor. Şöyle gösterelim tekrar. Şimdi isterseniz mouse'umuza geçelim. Özelliklerini anlatmaya başlayalım. Mouse'un genel yapısı itibariyle ilk önce şuradan başlayacağım. Baklava desenleri var. Yani bu da grip tape niyetine geçiyor diyebiliriz. Buraya elinizi koyduğunuz zaman sizi rahatsız etmiyor ama ve sanki elinizde masaj yapıyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Ve elinize aldığınız zaman tutuşunuzu iyileştiriyor. Benim elim çok terliyor. O yüzden kliklerde kayıyordu mesela. Eleştirilecek bir noktalardan biri mi? Bence bazı kişiler istemeye de bilir. Eleştireceğim noktalardan birisi de bu olacaktı. Ama tutuşu tabii ki iyileştirmesi açısından da güzel bir detay olabilir bazı kişiler için. Şimdi tuşlarımıza baktığımız zaman burada iki tuşumuz, burada bir tuşumuz, burada bir tuşumuz daha var. 2, 3, 4, 5, 6. Mouse'da 6 tane tuş var arkadaşlar, kullanılabilir. Şimdi onu bunu geçelim. Arkaya geldiğimiz zaman 0.8 milimetrelik skatezler kullanıldı. Neden bu skatezlerin kullanıldığını anlatayım. Dediler ki ya bu skatezler uzun ömürlü olsun ki böyle bir senede bir erisin de sonra değiştirilsin de. Hatta o yüzden yedek skatez bile konulmadı. Bilerek bu 0.8'lik PTF skatezler konuldu ki bu tekrardan skatez alıp alma konusunda bir sorun yaşamayın. Şimdi ürün beyaz bir yapıya sahip zaten gördüğünüz üzere. İsterseniz bir malzeme testine bakalım. QC testini yapalım. Şöyle sıkacağım ürünü. Şöyle göstereyim. Ne kadar sıkarsam sıkayım. Hatta sallayalım şöyle. Gördüğünüz üzere içinden hiçbir ses gelmiyor. Yani malzemeler öyle konumlandırılmış ki her şey yerli yerinde. Hatta şu ağırlık testi de yapalım. Bazı ağır mouse'larda bakın nasıl tuttuğumda göstereyim. Önü ağır olduğu için şöyle düşer. Bunda ağırlık dengesi de mükemmel. Böyle tuttuğunuz zaman düşmüyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ağırlık dengesi var mouse'un. Tutuş şekline geçelim isterseniz. Palm bir şekilde tuttuğunuz zaman elinizi tamamen kavruyor dostlar. Gördüğünüz fingertip için de güzel. Relaxed Claw'a baktığınız zaman Claw'da bir tık zorlanabilirsiniz ama bütün tutuş şekilleri için uygun olduğunu söyleyebilirim. Shape'e baktığımız zaman şu arkadaşı getireyim. Zaten fark edeceksiniz, şöyle yan yana koyayım.
Logitech G Pro'nun shape ile hemen hemen aynı diyebiliriz. Tek farkı yükseklik farkı. Şöyle göstereyim. G Pro biraz daha yüksek ve önü biraz daha uzun. Yani buna G Pro X Mini diyebiliriz. Yani shape açısından bunun olması da çok güzel bir özellik bahsetmek gerekirse. Şimdi switchlerimize geleceğimiz zaman burada güzel bir detayımız var. Huano Blue Shell transparan Pink Dot kullanıldı. Neden transparana dikkat ettiğimi söyleyeyim. Bu önceki Pink Dot'lar, diğer Pink Dot eskiydi zaten. Bu transparan olanlar yenilenmiş Pink Dot'lar. Şöyle bir konuşma var. GM8.0 mı koysak yoksa bunu mu koysak? GM8.0'daki çift tıklamalar ve aşırı yüksek ses nedeniyle buna GM8.0 konulmadı. Hatta sizlerle de şöyle bir ses testi yapayım. Şu an mikrofonu götürüyorum. Görmüş olduğunuz üzere transparan Blue Shell Pink Dot'un çok güzel ve çok tatlı bir sesi var. Hatta orta tıkı da dinleteyim şöyle. DPI tuşu, yan side tuşlarımız. Sesler bu şekilde. Transparan Blue Shell Pink Dot sesi de bu şekilde. Encoder'ımız F-Switch markasının encoder'ı arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kaydığını söyleyebilirim. Tırtıklı bir yapıya sahip değil. Bazı mouse'larda tık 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 gidiyor ama bunda tık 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 şeklinde gidiyor. Kullanım açısından rahat olduğunu söyleyebilirim. Ve sensörümüze gelelim. 3395. 3395 sensör 650 IPS tarama hızına 50G ivmelenmeye sahip. Bu mouse'daki kullanılan Beken 3633 MCU'su orta üst segment mouse'larda kullanılan bir MCU. 2000 Hz polling rate desteği var. Ama 2000 Hz polling rate desteğini kullanabilmek için alıcıya ihtiyacımız var. Şu konuşuldu. Alıcıyı da getirsek mi? Şimdi alıcıyı getirdiğimiz zaman tekrar bir fiyat farkı çıkacağı için fiyat gene artacaktı. Ama bu ürünün şu anki fiyatı 1222 TL bu videonun çekildiği tarih itibarı ile. Yani şu Attack Shark bile şu an, yani bu tarihten bahsediyorum, 1300 liraya geliyorken siz Türkiye'de 2 yıl garantili bir ürünü 1222 TL'ye alıyorsunuz ki kupon mupon da var, onları dahil etmediğim sürece bu fiyata alıyorsunuz arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Sensörümüz 3395 SE değil. 3395 SE 400 IPS ve 40G ivmelenmeye sahip. 3389 ve 3335'te diyebilirsiniz bu sensöre. Yani DJI Moki bundan daha düşük bir sensör kullanılıyor. İsterseniz bataryamıza geçelim. Zaten şu anda görseller görünüyordur. 450 miliamperlik bir bataryamız var ve 1000 Hz kullanıldığı sürece bu batarya bize Tam olarak 32 saat ömür biçiyor. Yani siz gidersiniz 750'ye çekersiniz, 500'e çekersiniz, 250'ye, hatta 125'e çekersiniz belki polling'i. Belki de bir hafta götürür. Bunu da deneyimlemek lazım. Mouse'un altında bir bölmemiz var. Şimdi bazı kişiler diyecek ki ya bu ürünün işte belleği nereden çıkıyor, cart curt. Bellek burada arkadaşlar, dongle alıcımız burada. Alıcıyı buradan çıkarıp kullanabiliyoruz. Bu plastiği de isterseniz çıkarabilirsiniz ama çok da ağırlık yapmıyor. Çok ince bir parça. Şöyle göstereyim. Elinize aldığınızda bile fark edemeyeceğiniz derecede hafif. Onu da belirtmekte fayda var. Açtığımız zaman 2.4 modunda ışığımız sadece burada var. Buradaki ışık sadece şarj ederken yanıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle baktığınız zaman DPI değiştirdiğimiz zaman ışığın rengi de değişiyor. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Bluetooth moduna geçmek istediğimizde de bu şekilde Bluetooth moduna geçebiliyoruz ve telefonda veya tablette ya da herhangi bir cihazda tekrardan Bluetooth modunda kullanabiliyoruz dostlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi tepkime sürelerine geçtiğimiz zaman ya bunda işte gecikme falan olur mu muhabbetine girdiğin zaman üründe herhangi bir gecikme yok. Dediğimiz gibi 1000 Hz tepkime süresine sahip. Ama şöyle bir muhabbet de var. 1050'ye kadar çıkabiliyor. Backend MCU'da takılma var mı? Bazı modellerde lehim kalitesi çok iyi olmadığı için backend MCU sıkıntı çıkarabiliyor. Örnek vermek gerekirse ismini vermeyeceğim tekrar. Bir marka var. Mesela ürünü kullanıyorsunuz. W'ya basıyorsunuz ya, orada direkt hertz düşmeye başlıyor ve size sabit 1000 Hz'i veremiyor. Bu ürün size sabit 1000 Hz'i verebilen bir ürün. Ve şöyle söyleyeyim. Kardeşim Valorant oyununda Immo şu anda. Immo 1. Ya oyunlarda görseniz nasıl flick atıyor yani görmeniz lazım. Gerçekten yani ürün hiçbir şekilde takılmaya sahip değil. Herhangi bir takılma, herhangi bir kopma yaşamadı. Ha şunu söyleyeceğim bu arada. Bende Fury X de var, Fury Z de var, Furylevel Z1'imiz de var. Rampage ile birlikte karışmasın. Bu ürün Furylevel markası adı altında çıktı. Rampage ile hiçbir bağlantımız yok. Yani gidip bu arkadaşa ya işte demeyin arkadaş, bakın kol gibi Rampage yazıyor. Bunun hiçbir yerinde Rampage ibaresi yok. Burada Fury Level'ımız var. Bununla da dikkat edelim. Bu Zowie S2 Shape'e sahipti ve 80 gram bir ağırlığa sahip. Bu ürün 54 gram arkadaşlar. Katezleri 0.8 mm. Şöyle göstereyim size de nasıl kaydığını. Yani bakın, hibrit bir mousepad'deyiz şu anda. Hibrit bir mousepad'de olmamıza rağmen yağ gibi kayıyor arkadaşlar ürün. Yani speed bir mousepad'de olduğumuzu siz düşünün. Şu anda görmüş olduğunuz üzere ürün çok rahat kayıyor. Hatta fırladı gitti. Görmüş olduğunuz üzere kayma şekli de bu şekildeydi dostlar.
Evet dostlar, bahsetmediğim detaylar var mı diye bakıyordum şöyle, hatta sizlere de göstereyim. Şurada bir Huano'nun 80 milyon ömrü olduğundan bahsetmiş. Ben zaten genel detayları verdim size. Pil 2-3 saat aralığında şarj oluyor bu arada. Onu da belirtmekte fayda var. Ve Bluetooth versiyonumuz 5.2. Bunlara tabi dikkat edecek olanlar da vardır. O yüzden belirtmekte fayda var. Ürünün boyutu bu şekilde. Sizlere de şöyle göstereyim. Hatta detaylı bir şekilde bahsetmemiz gerekirse şöyle yan yana koyayım iki ürünü de. Superlight'ın yanında bu şekilde duruyor. Şöyle yan yana koyalım. Hatta şöyle yapalım. Yani ürünün boyutu bu şekilde dostlar. Şu önlerden de gösterelim. Yani elinize aldığınız zaman tutuşu ciddi anlamda çok güzel ve ürün kendini belli ediyor. Şunu da belirtmekte fayda var. Ben Fury X, Fury Z zaten kullanıyorum dedim. Herhangi bir çakışma yapıyor mu ilk ürünü aldığınız zaman? Normalde yapmıyor ama şunu öneririm. Kesinlikle kasa arkasında kablosuz ürün kullanmayın. Ve ayrıca bu yanında gelen uzatma aparatıyla birlikte uzatmayı da unutmayın. Şöyle zaten uygulamalı olarak göstereyim. Type-C olduğu için her türlü bağlayabiliyorsunuz. Bunu kasanın arkasına, bunu da mouse'un önüne koyuyorsunuz. Buraya da mouse'un alıcısını taktığınız zaman mouse'u güzel ve akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Takılır mı? Ya takılma yapması zor. Ama olmayacak şeyler değil. Gene takılmalar olacaktır belki. Bazı markalar ve bazı 2.4 GHz olur, 5 GHz olur. Çeşitli kablosuz şeylerde böyle yan yana olduğu zaman sıkıntı çıkabiliyor. Ve bu onun önüne geçmek için güzel bir aparat.
Evet dostlar, yazılımımızı kısaca anlatıp geçmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere bataryamızı görebiliyoruz. Ve gerçekten bataryayı gösteriyor. Diğer mouse'lar gibi %30 iken %10'a bir anda düşmüyor. Yani burada ne görüyorsanız o. Power Manager kısmında mesela ben 5 dakika bakmadım bilgisayara, 5 dakika sonra kapansın. Yani kısacası uyku moduna geçiyor. Dokunduğunuz anda, öpüp kokladığınız anda çok güzel bir detay olmuş bence. Onu da eklerim zaten. Güzel bir detay olmuş. Öpüp kokladığınız anda diyor. Makro editöre geldiğim zaman burada çeşitli makrolarımızı atayabiliyoruz. Makro kısmına çok fazla girmeyeceğim. Bunu profesyonel anlatanlar var. Burada çeşitli görmüş olduğunuz üzere DPI lock, mesela DPI kitle veya mesela basınca bu tuşa bastığım anda bilgisayarımı aç veya Word Office programlarında kopyala yapıştır yap. Mesela multimedya tuşlarımız var. Mesela yan tuşlara sesi azalt, sesi kapat. Bunların hepsini atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi sol butona makro bile atayabiliyorsunuz. Bazı şeylerde izin vermiyor mesela. Fire Key atadığınız zaman 3'lü 4 tıklıyor.
Bunları bahsetmekte fayda var. Burada DPI'ımızı dikkat ediyorum, kapatıp açabiliyoruz mesela. 3 farklı DPI'ya geçiş sağlayabiliyoruz. Ben genellikle 400'de kullanıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde mouse'un altındaki RGB de buradan ayarlayabiliyoruz. Rengimizi her DPI değiştirdiğimizde buradaki renkleri de fark edebiliyoruz. Lightning kısmı arkadaki LED'i kontrol etmemizi sağlıyor. Ben parlaklığı %25'te kullanıyorum. Çünkü fazla parlaklığını arttırdığım zaman da mouse'da ışık sızması gerçekleşebiliyor. Mesela burada yanıp sönsün mü, hiç mi kullanılmasın ya da hazır bir modda beklesin mi ışık, onu ayarlıyoruz. Polling rate dediğim gibi 2000 Hz desteği var backend MCU'larda ama bu üründe ekstra masrafa girilmesin, alıcı masrafı çıkmasın diye 1000 Hz'de kullanabiliyorsunuz. Çeşitli 4 tane modumuz var. List of Distance. Mouse'un yani kaldırdığınızda 2 milimetrede mi sensör algılasın, 1 milimetrede mi algılasın? Bu da güzel özelliklerden birisi. Arkadaşlar mouse'un tepkime, yani bastığımızda, klike bastığımızda klikin tepkimeye girme süresine debounce time diyebiliriz. Bunu daha kesiye aldığım 0 ms'e başladığımız zaman çift tıklama başlayacaktır. O yüzden pek önermiyorum. Ben 2 ms bile sıkıntı, hatta 4 bile sıkıntı. Normalde 6'da kullanmanızı öneririm ama ben oyunlarda hızlı tepkimeye girmesini istediğim için 4 ms'te kullanıyorum. Buraya geleceğim zaman mouse'un Windows'taki kontrol panelini açıyor. Hatta gösterecektim ama şu anda pencere yakalama modunda olduğu için gözükmeyecektir. Evet, buraya geldiğimiz zaman şu anda size bütün özellikleri anlatan bir kullanım kılavuzunu koyuyorum. Ben burada sadece Motion Sense'ı kullanıyorum. Motion Sense 3395'in ve iyi sensörlerin bir özelliği, iyi mouse'larda var. Bu ne işe yarıyor? İşlemcinizin, ne bu işlemci? Bilgisayardaki işlemciyi mouse'un işlemcisine göre ayarlıyor ve ikisinin birbirleriyle stabil bir şekilde çalışmasını sağlıyor dostlar. Diğerleri Angle Snap mesela böyle düz bir çizgi çizerken düz gitmesini sağlıyor. Ripple kontrolü de gene açıklamaya kılavuza bırakıyorum. Kılavuza bakabilirsiniz. Ve son olarak Pairing Tool'a geçtiğimiz zaman mouse'un bağlantısı koptuğu zaman mesela USB taktınız algılamıyor mu? Buradan pairing yapabileceğiniz, yani bağlantıyı sağlayabileceğiniz kısım. Burada diyor ki sol sağ orta tıka 3 saniye boyunca basılı tutun. Hızlıca ışık yanıp sönmeye başladığı zaman işte o zaman bağlantı moduna geçmiş olacaktır ve Space tuşuna bastığınız zaman da eşleşmeyi sağlayabilirsiniz diye burada bize belirtmiş dostlar. Restore tuşuyla da bütün her şeyi geri alabiliyoruz dostlar.
Evet dostlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, destek mi olmak istiyorsunuz? Aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Ürünle alakalı bir sorunuz olduğunda yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Unutmayın ki sizin yorumlarınız benim için ve FURYLEVEL için çok çok değerli. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Evet, hoşça kalın.